Evet kıymetli kardeşlerim, bendeniz Özgür Maral ve bugün ayın on dördü, bayrama dört gün kaldı. dört gün mü? beş gün kaldı. Arkadaşlar ay sonra ıqoption firmasına gidip orada bir iddiamı e, yerine getireceğim. E, altın fiyatlarını, dolar ve euro, gümüş fiyatlarını akşamleyin videomda e, yorumlamaya çalışacağım. Her şey yolunda gidiyor. Gram altın beş yüz altı lira üstüne atarsa demiştik. Yandı gülüm keten helva olur. Özellikle bayramdan sonra ben bu fiyatların hiçbir şekilde yerinde durmayacağını inanan, inananlardanım. Bayramdan sonra gram altını buralarda bulmak mümkün olmayacaktır diye ben düşünüyorum. Şimdi burayı kapatayım. Daha önce bir YouTube'da video paylaşmıştım. iQoption'dan iki yüz dolar kazanmak diye iki yüz dolar kazanmıştım. Ve bu müzikli bir videoydu. Şimdi bunu sesli bir şekilde anlatacağım ve iki yüz dolar e, e, anlık olarak kazanmaya çalışacağım. Yani göstermeye çalışacağım iki yüz doları nasıl kazandığımı o şekilde. Yalnız bu işi anlatırken bu yaptığım işin riskli sistemler olduğunu, e, ikili opsiyonların risk içerdiğini e, söylemem lazım. Yatırım tavsiyesi lütfen almayın. My trade benim trade'lerim diye söylemişim zaten. yedi yıldır, sekiz yıldır neredeyse bu işleri yapıyorum. Bir dakikada tutuyoruz. Platformda demo hizmeti de vardır. Alabilirsiniz. Burada demosu da var bakın. Pratik account dokuz bin yedi yüz dolar. Normal gerçek hesap bin iki yüz beş dolar. Şimdi bunu bin dört yüz beş dolar yapmaya çalışacağım. bir dolar da tutuyorum. İndikatörler kısmına geldiğimizde arkadaşlar şurada S M A Moving Average bölümü var. Şu. Moving Average'den üç tane açacağız. Bir tanesini yedi diye yapacağız. Tıklayacağız. Bir tanesini on sekiz, bir tanesini yirmi beş yapacağız. Onu da açtığımız zaman hani ee, açtığımız zaman şuradan yedi oradan ayarlanabiliyor. yedi, sekiz diye. Bir tanesini yedi. <clears throat> Şimdi reddedeyim, bozulmasın. Bir tanesini on sekiz, bir tanesini on beş olarak yapalım onun arkadaşlar. Bir tane parabolik sar, bir tane de Avasom osilatör açacağız. O da burada.
Parabolik sar. Avosome osilatörde bu, şu çiviler. Bu parabolik sar. Bu da yedi, on sekiz ve yirmi beş. Şimdi iki yüz dolar. Bu sefer canlı bir şekilde kazanmaya çalışacağım. Umarım başarılı olurum. Ben de bir kar elde etmiş olurum. Ama benim bu parayı kazanmış olmam demek sizin de kazanacağınız anlamına gelmez. Lütfen dikkat edelim. Şu durumlarda bakın kırmızı, sarı, maviyi kesmiş. Parabolik alttan açmış. Gerçi burada tam olarak Avosome tepki vermiyor. Yani bir yukarı çıkması lazım. Yeşil yakması lazım. Ama girilebilir yine de. Bir e, tekrar bu boyun çizgisi aşağı eğilmeye başlayana kadar, parabolik yukarıdan açmaya başlayana kadar birer dakikalık yatırım yapılabilir ve dört adım atılabilir diye düşünüyorum. Şimdi uygun bir, tabi tam tersi de iniş için. Şurası mesela iniş için uygun pozisyon bize göstermekte. Parabolik üstten açmış. Avosome burada da pek bir eşlik etmemiş vaziyet ama yine de çalışmış sistem. Şimdi bir bakalım. Açtığımız zaman yeni çiftler e, otomatik olarak sistem yöntemde aynı şekilde açılacak. Burada verdiği bir dakikalık e, kar oranlarını görüyoruz. yüzde yetmiş sekiz sabitlemiş. Geçen yüzde yüzdü. İlk defa görmüştüm onda yüzde yüz ödeme veriyordu. Şunları silelim şu an. Bunlar artık çalışmayacak. Şimdi N Z D U S D bin iki yüz beş dolar. Bunu bin dört yüz beş dolar yapana kadar uğraşacağım. Biraz da büyük girmeye çalışacağım ki bir an önce olsun. dört adım atabilirim. Şimdi bu kırmızı, sarı ve maviyi kesmek üzerine gidiyor. Avosome yine buna biraz eşlik etmiyor. Geç eşlik edecek belki ama şuradan dakikayı ayarlayacağız. otuz iki saniye kalmış. Yeni muma girmek için. Şu an bir buçuk dakika var. Yeni muma girmek için. Eğer düzgün bir şekilde kesim devam ederse, hele bu çivi de bu üste doğru gelmek isterse çok güzel yukarı doğru pozisyon alınabilir. Riskleri lütfen göz ardı etmeyelim ve yatırım tavsiyesi saymayalım. Bu my trade, benim trade'im. Dakikayı şuradan ayarlıyoruz. Dediğim gibi bir dakika var. Yeni mum açılmasına şimdi açılacak. Açıldı. Şimdi girdim bakalım. Yine burada da Avosome'nin isterdim ki yukarı doğru bir çivisi, yani sıfırın üstünde bir ışık yakmasını isterdim. Veyahut da yeşil olmasını isterdim. Ancak bu olmadı şu an. Yine de bu iki, üç indikatöre bakarak girmeye karar verdim.
Bazen çifte değiştirebiliyorum. Hoşuma gitmediği zaman görüntü ve gidişat. Ama şimdi bunu en az bir dört hamlede almam gerekiyor. Bu yedi, on sekiz ve sarıya yaklaşmadan bir korku yok. Diğer adımlarda alabileceğimi düşünüyorum. En azından şöyle bir ikinci adım ben bir yetmiş dolar olarak atayım. Dediğim gibi iki yüz dolar kazanmaya çalışacağım. Bu işin sonucu ve toplamında. üç saniye kala durumu kurtardı ve aldı. Yine yirmi ile bir girelim. <coughs> Çok pardon. Tabi araç, arada inişler çıkışlar olacak. Bu yöntemde en çok takip ettiğim şey şu kırmızının yedilik ortalamanın bunlara çok yaklaşmaması, parabolün üstüne açılmamasıdır. Gerçi burada şu eğer kırmızı da bir yeşile dönerse, hele sıfırın üstüne dönerse benim için çok daha iyi bir netice olabilir. Bakın bunda mesela ilk adımda pek durum iyi gitmiyor derken belki gelecek, bilmiyorum. Bunu bin dört yüz beş dolar yapana kadar bunu devam etmeye çalışacağım. Şu an canlı bir şekilde çekiyorum. on dört Temmuz bugün. Yani tarih doğru. Akşam video, dolar videomuz, altın ve gümüş videolarımız var ve devam edecek. Şimdi bu ilk adımda patladı gibi oldu. Tabi yirmi dolar yetmiş dolar sizin koymanıza veya birilerinin koyması gerekiyor. iki dolar da bir dolar da konabiliyor buna. Ben videoyu kısa tutup bir an önce bir dört yüz beşi bulmak için biraz yüklü girebilirim. Şu Awesome osilatör de bir yeşil yakıp bize doğru güzelce gelirse yandı gülüm keten helva olur. Perçinlemiş oluruz olayı. Başka yardımcı araçlar da açılabilir tabii ki. Ee, bir sürü burada araçlar var. Kendi yönteminizi de üretebilirsiniz. Burada demo hizmeti alıp bir şekilde kendinizi sınayabilirsiniz. Ben sadece demo kısmına karışabilirim. Yatırım tavsiyesi yapmıyorum. Riskli sistemler olduğunu zaten en baştan söylüyorum. Buna göre kendinize çeki düzen verin. Sonra üzülmeyin. Kıymetli kardeşler. Şu Awosome'nin de gelmesini bekliyorum. Eğer o da gelirse çok rahat bir şekilde yandı gülüm keten helva olur. Bu geldi. Şimdi biraz daha büyütüyorum. Çünkü bin dört yüz beş iddia üzerine söz verdiğim gibi oraya getirmeye çalışacağım. Bugün ayın on dördü. Görüyorsunuz burada. <coughs> otuz saniye kalmış ve bizim, e, mum aşağı gidiyor biraz tersi bir şekilde. bin dört yüz beş yapacağımı düşünüyorum. Bu iddiayı yerine getirmek istiyorum. Umarım sonuna kadar izleyebilirsiniz ve sonucu beraberce görebiliriz. Şu an dokuz saniye kaldı. İkinci adıma biraz büyük gidiyorum. Son anda gelir mi? Gelmedi. Şimdi bu adımda almaya çalışacağım. Şurayı halen bekliyorum. Eğer gelirse, <clears throat> yeşile dönerse çok daha güzel sonuç olabilir. Bakalım bin dört yüz beş iddiamız tutacak mı? Canlı yayında iddiaya tutuştum. Ya bir de bunu canlı çek, hani bir video daha çek, sesli çek ve iki yüz dolar kazan da görelim dediler. Ben de bunu yapmaya çalışıyorum. Paramı riske atarak. Videolarımıza canlılık, efektiflik gelsin diye. Bu işi yıllardır yapıyorum. Neredeyse sekiz yıldır yapıyorum. İkili opsiyon deyince Türkiye'de bir Özgür Maral gerçeği var. Bunu herkes kabul etmek zorunda bir defa. Akşamları dolar ve altın videoları evet çekiyorum ve öngörülerimi orada yayınlıyorum. sekiz yılın tecrübesi ve takibi, takibiyle. İşte geldi. Şimdi otuzla tekrar bir ilk adımdan devam edelim. İkinci adımda almış oldu yani. bin iki yüz doksan beş hedefe doğru yavaş yavaş yaklaştığımı hissediyorum. bin dört yüz beş olana kadar bunu götürmek isterim. iki yüz dolar şimdi de kazan da görelim bakalım. Kazanmaya çalışacağız. bin iki yüz beş dolardı. Şu anda bir altmış beş yetmiş dolar gibi bir kazanç var. Bu video dilimi içerisinde bunu sağlamaya çalışacağım. Umarım başarılı olurum. Şu Avosome de bir gelirse zaten hiç önüme arkama bakmam. Devam edip gider. Bu bir dakikada tuttuğumu görebiliyorsunuz. Şu an zaman tekrar bir azalmakta. Biraz arttırıyorum. Belki ilk adımda alacak. Son beş saniyede bazen dengeler tamamen değişebiliyor. Hayır, burada gücü yetmedi. Yine ikinci bir adım atmak zorunda kaldık. Bakalım ne olacak? Ben de merak içerisindeyim. Video biraz uzayabilir ancak sonuna kadar lütfen takibi sürdürelim.
Bakın burada da yeşil yandı çubuk Avosome'nin. Bu da bana bir ilham veriyor. Bu gelmese bile hani bundan sonrakilerde bir, daha bir güçlü yukarı doğru bir hareket başlayabileceğini e, göstermekte. Şimdi iş biraz büyüyebilir. Çünkü bu adımda da yirmi. Biraz arttırıyorum limitleri. Bu vid-, bu video özel. Evet. Şimdi bu adımda artık üçüncü adım. Tabii ki ben yüklü yüklü giriyorum. Normalde bir dolar, iki dolar, üç dolar. Bunlar olabilecek şeyler, girilebilecek şeyler. Şu an üçüncü adımda. <coughs> Bunu sağlamaya çalışacağım. Miktar arttıkça heyecan, risk ve adrenalin de bir oranda artabilir. Artar daha doğrusu. Umarım video sonuna kadar bizi takip ediyorsunuzdur. Like'larınızı lütfen esirgemeyin. Videolarımızı beğeniyorsanız paylaşın. Akşamki videolarımızı zaten hiç kaçırmayın. Buralardan demo hizmet alabilirsiniz. on dolara bir yatırım yapılabiliyor. Merak edenler için söylüyorum. üç, iki, bir, sıfır. Şimdi bin üç yüz sekiz oldu. otuz dolarla devam ediyorum. <coughs> bin dört yüz beş yapana kadar bunu devam edeceğiz. İddia üzerine bunu canlı yayında ayın on dördü az evvel çekiyorum. Yani bunu yayına koymadan az evvel ve akşamki videonun hazırlıklarına başlayacağım daha sonra. Umarım çok like alır ve beğenilir. Videolarımıza tat gelsin, renk gelsin diye çekiyorum bunlardan. Ve ilgilenenler varsa da belki ilham alabilirler. Ancak tavsiye olarak lütfen saymasınlar. Y T D değil. Ben yıllardır yapıyorum bu işi. Dediğim gibi. Ve bu videolardan çekiyorum. Bunlarla tanındım YouTube camiasında. Bunları ister istemez bekleyenler de var. Onları da küstürmemek lazım. İşte yine geldi. bin üç yüz otuz bir. Devam ediyorum. Video umarım çok uzamamıştır. Canınız sıkılmıştır ama iddiayı gösterebilmek adına bunu devam ettiriyorum. Artık iddianın sonunu göreceksiniz. Ben sesli kısmı bırakıyorum. Akşamki lütfen yayını kaçırmayın. bir dört yüz beş yapana kadar bu videoyu müzikli bir şekilde şu an dinleyeceksiniz. Akşamki videoda görüşmek üzere ve videonun sonucunda lütfen merak edin. Hoşça kalın.